Diyelim ki bir lise hesabı oluşturduk. Hemen ana sayfanın üst kısmında diğer kullanıcıların paylaşmış olduğu hikayeleri görebiliyoruz. Bunun yanı sıra bu kısımda yine hoşunuza gidebilecek bazı öneriler yer almakta. PDF dosyaları, genel kütüphaneler, videolar, farklı türlerde içerikleri bu kısımdan görebilirsiniz. Hemen aşağıya indiğimizde bakın ne oluyor kısmına geldiğimizde buradan gönderi paylaşabiliyoruz. Gönderimizin içeriği video, resim olabilir. Onu bu kısımdan yapıyoruz. Emoji kısmı var. Buradan paylaşabiliyoruz. Onun dışında son kısımda ise çoktan seçmeli bir soru sorabiliyoruz. Opsiyonları bu şekilde artırabiliyoruz kendi isteğimize göre. Paylaşımımızı bu şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında kullanıcıların yapmış olduğu paylaşımlara beğeni atabiliyoruz. Hemen yanında bakın yorum yapabiliyoruz. Yorum kısmı, beğeniyi buradan atıyorduk. Onun yanında bir link şeklinde yoruma etkileşim getirebiliyoruz. Kullanıcıları takip etme konusuna gelince isimlerin üzerine tıklamamız yeterli. Kullanıcıların takip edileni bu kısımda, takipçileri bu kısımda yer alıyor. Eğer kullanıcıyı takip etmek istiyorsak bu kısımda, sohbet etmek istiyorsak burası, kütüphanesini ziyaret etmek istiyorsak buradan ziyaret edebiliyoruz. Tabii ki kullanıcı eğer bir gizlilik söz konusu değilse, gizlememişse, herkese açık yapmışsa paylaşabiliyoruz. Ayrıca klasörleri özel hale de getirebiliyoruz bu kısımdan. Bu kısımdaki işlevimizi de bitirdik. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bu şekilde bakın çoktan seçmeli bir soru sorulmuş burada. Etkileşimi bu şekilde cevaplar verilmiş diyerek bu kısmı bitirelim.